Dönem ödevlerinizin süresini biraz daha uzattım. Sizler de gerekli özeni gösterirsiniz inşallah.
Melisa! Ne oluyor? Ne planlıyorsunuz Can'la?
Göreceksin. Biraz merak et.
Ne yapmayı planlıyorsan şu anda zamanı değil. Bir sakin ol.
Olamam Ozan. Başladık bir kere. Okuldaki itibarımı geri almak zorundayım.
Tamam. Ne yapacaksan birlikte yapacağız o zaman.
Dağhan, benimle geliyorsun. Nereye? Öğrenirsin. Hadi.
Konu ne?
Bize biraz yardım edeceksin Dağhan. Al bunları. Okulun her yerine as. Al.
Ben bu ilanları hiçbir yere asmam.
Duyamadım, pardon.
Duydun bence Melisa.
Sen iyi misin ya? Bir sorunun falan mı var senin? Kafeteryadaki halin, tavrın falan. Ne oluyor, sen isyan çıkartmaya mı hazırlanıyorsun?
Konuşsana. Korkma.
Sizden korkmuyorum.
Ha?
Emin misin? Hata ediyorsun bak. Uyarmadı deme sonra.
Ben pek çok kez hata yaptım Melisa. Sizin bu saçma sapan oyunlarınıza alet olarak. Ama artık yeter.
Ne oldu? Yakalayın şunu.
Bırak! Bırak beni lan! Bırak beni!
Hayır!
Yapmayacağım, yapmayacağım!
Dediklerimizi yapacaksın!
Yapmayacağım!
Öyle mi?
Ekim! Daha dövüyorlar! Ya bırak, ne yapıyorsun be? Ya bırak, bırak! Ayşe!
Bir daha, bir daha Ayşe'ye dokunduğunu görmeyeceğim, anladın mı?
Tamam, daha yeter.
Ekim, Ekim bırak!
Ne yapıyorsun? Değmez, bırak! Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz burada? Okul burası, kendinize gelin. Siz buraya eğitim almaya geliyorsunuz. Mağara kuralları geçmiyor burada. Anlaşıldı mı? İlla sesimizi mi yükseltmemiz lazım? Anlaşıldı. Size en sevdiğiniz cezayı vereceğiz. Kavgaya karışan herkes etüde kalacak. Şimdi sessizce dağılın.
İyi misin?
İyiyim. Sen?
İyiyim ben.
Siz sıkılmadınız mı hep aynı şeyler? Bunun için mi kavga ettin sen?
Ekim, hayır demek için geç bile kaldın zaten.
Tamam. Geç olmuş anlamışsın ama boş ver. Hadi gidelim.
Ekim yavaş.